Orayı da yapacağız bitti. Orayı sadece ben yapacağım.
Allah Allah Allah, bak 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 bak. Temizlik yapıyor. Babasına yardım ediyor Poyraz.
Ayağıma niye su?
Poyraz suyu bir tutsana sen.
Ver.
Tut şuradan. Şuraya doğru tut.
Sıra ben de su değil mi? Ama ben verdiğimi nasıl yapacağım ha?
Biliyorum, biliyorum.
Bak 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 babası bak. Öğrenmiş.
Adam mı? Gerçekten adam yani.
Dikkatli ol sadece, oraya fazla yaklaşma yine de. <laughs> Sen eğleniyor musun babaya yardım ederken Poyraz? <laughs> Dikkatli ol anneciğim, tamam mı?
Tamam, taktım suyu epeyce.
Tamam, o zaman şeyleri getirelim. Bahçe malzemelerini. Tarçın Bey banyo yaptı. Rahatladın mı Tarçın? He, saatler olsun. Pek mutlu değil ama <laughs> hava çok sıcak. Biraz yıkadım onu, yoldan geldik. Şimdi size havuzun halini göstereyim. Bir senedir kapalı olunca böyle oluyor tabii ki. Şimdi geldiler. Temizleyecekler, dolduracaklar. Ee, akşama muhtemelen hazır olur. Ama bu şekilde yani. Yemyeşil. Kurbağa yüzer burada.
O da istiyor.
Poyraz ne yapacak abi? Havuzu temizleyecek. Dolduracağız. Sonra Poyraz havuza girecek. Değil mi? Size böyle bakalım.
İlaç koydular.
Ha? İlaç koydular değil mi? Abi ilaç koydu, evet.
Nereye koydu?
Havuzun duvarlarını asitle temizliyorlar. Çünkü hep yosun tutmuş. Ne unuttun annem? Poyraz burada bana mangal yakıyor.
Camları sildim. Tertemiz oldular. Bu dışarıdan silinecek şimdi. Mutfak içlerimi temizledim. Ee, üst kattaki banyoyu, camları falan sildim. Banyoyu temizledim. Perişan haldeyim. Kendimi göstermiyorum o yüzden. Ee, buralar kaldı. Buraların yerleri süpürülüp silinecek. Alt kat aynı şekilde keza. Ama bütün cam çerçeve silindi. Hatta şuralar falan, dolap içleri, her yeri hallettim çok şükür. Yoruldum ama değdi. Şimdi de havuz bitmek üzere işte dolduracaklar. Levent de bahçeyi hallediyor.
Masa buradan açılıyordu.
Tarçın Bey camdan dışarı izliyor.
Açıldı mı buradan açılıyordu? Merhaba.
Tertemiz oldum Tarçın, tertemiz oldum.
Merhaba. Biz şu anda Türkiye'deyiz.
Neyle geldik buraya?
Karavanla.
Nasıl geçti yolculuğun? Her şey yolunda mı?
İyi.
Memnun musun? Yoruldun mu biraz? Gelir gelmez banyo yaptırdım. Akşam onları yatırdım. Uyudular güzelce. Değil mi? İyi geldi mi uyku? Hı. Ne yapacağız peki şimdi?
Ne yapacağız?
İşler bitince tatile gidiyoruz.
Nereye? Ne zaman?
Yarın.
Ama
Gitmek istemiyor musun?
ama ama Türkiye'ye hiç gitmedim biliyor musun?
Denize götüreceğim sizi. Yine Türkiye'deyiz oğlum. Ama denize götüreceğim sizi.
Ama yakın mı?
Yakın. Yüzecek misiniz?
Ama ne kadar kalacağız orada?
Ne kadar isterseniz, istemezseniz kalmayız.
Kalmayalım.
Peki, anlaştık. Havuz temizlendi az önce e, ve aralara şey sürdüler. Derzlere. Bir şeyler sürdüler. Ee, yeniden. Yani geçen sene de sürmüşlerdi. Her sene sürülüyormuş bu herhalde. Şimdi kuruyacak sanıyorum. Gidiyorlar. İşleri bitti. Şimdi bu bahçeyi temizleyeceğiz. Ondan sonra da havuz olacak. Afiyet olsun Efe. <laughs> Kavuştun mu?
Kavuştu. Halfetisine kavuştu.
Halfetisine kavuştu Efe. Beytisine kavuştu. Ben pide yiyorum.
Bazen yakalıyorum onu.
Poyraz sen yiyorsun yine. Poyraz şişçi. Tekrar afiyet olsun. Oo Efe, afyon sucuk. Tam senlik.
Almışsan almışsan niye kızıysan?
İçe mi?
Diyetten yeni çıktım ya.
on altı kilo verdi, geri aldıracaksın adama. on altı kilo verdi.
Erkek adam göbekli olur. Sen rahat ol.
Öyle diyorsun.
Demek ki hala var bak. Göbek dediğin
Hani sende göbek göbek yok ya, yanlış anlama. Eritmişsin ama yani çok da sıkmaya gerek yok bana yeme.
Oh, afiyet olsun. <laughs> Bu yapılmaz. Al istiyorsan sen bilirsin. Yiyeceksen al.
Şeker çok az, onun için diyorum. Bak şekeri çok az. Ne kadar istiyorsan.
Yok bir dakika bir dakika.
Tabak ver tabak. Ben yiyeceğim.
Kaç tane istiyorsun söylesen.
Ya tamam yiyeceğim, yemek yiyeceğim.
Yok tabağım yok, inan tabağım yok. Kaç tane istiyorsun? Tabak kullanmıyoruz. Şöyle ben vereyim sana reis. Şöyle.
Tamam onu öylece ver abi.
Tabağa sığmaz mı tabakta olsa elimizde?
Tamam onu öylece yerim ben.
<laughs> Yenge, tabağa koy deyince ben dedim üç tane atacak herhalde o.
Onun tabağı o kadar işte. O yüzden zaten kilo verdi.
Belli, belli bak.
Ya tamam mı ya be?
Vallahi bu da güzel gözüküyor.
Midye çok güzel, midye çok güzel.
Taze.
İstersen birkaç tane daha atayım. Sıvı mı bak.
Levent, bu da var.
Ya şundan bir iki tane at ya bari. Madem oldu olsun ya.
Yenge midye atayım mı iki tane?
At, at baba. <laughs>
Ya Antep'e gidek gidek gidek. Antep bize geldi abi. Öyle.
Vallahi billahi.
Vallahi ne kadar abi? Tamam.
<laughs> Ayaküstü yamuluyor. <laughs> Diyeti bozdu Levent Ateş. <laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ya
Kaç aydır diyet yapıyorsun?
yıllardır Antep'e gidelim diyoruz. Çocuklar bir saniye. Gidemedik gidemedik.
Antep bize geldi.
Antep bize geldi.
Hadi gelin bakalım.
Abi şu, ya şu neyse şunu bir tanısa bu, bu ben hiç yemedim, bu nedir ya?
Fıstıklı. Bilmiyorum.
Bunlar. Usta üstünden neyse. Bundan mı? Abi yüz gram da bundan ver. yüz gram. Tamamız değil mi?
Baba, ben
Heh. Ha söyle bakayım.
Aldı aldı. Baba bundan aldı. Midyeci de var. Ama ya, yar, yarın o da. Çok yedik. Gerçekten çok yedik. Dondurma mı istiyorsun? Peki alalım.
Yaklaş, neli istiyorsun?
Siyah beyaz. Siyah beyaz mı? Ala be la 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 apo aman Allah Allah. Bak düşürmesin.
<laughs>
Ice cream getir bak burada burada gel yakla. Kaldır yukarı yukarı kaldır yukarı kaldır. Hoppala ice cream kaldır yukarı. İyi tut kaldır yukarı.
Sıkı tut.
Sıkı tut. Hoppala ice cream. Tutamıyorsun bak iyi kaldır. Kaldır gel böyle. Beri gel.
Yaklaş yaklaş.
Bak yere düşürmüşsün. Hoppala ice cream.
Tamam yeter yeter.
İster misin?
Herkese günaydın. Kanala hoş geldiniz. Dün bensiz bir vlog oldu. Onu da anlatacağım neden olduğunu. Ee, zaten suratımdan da belli oluyordur. Dün geldik. Biliyorsunuz Sila Yolu videosunu da yükledim zaten. <laughs> Görmüşsünüzdür. Nereye geldik? Türkiye'deki evimize geldik. Ee, daha önce izlemeyenler için, çünkü aramızda yeni katılanlar oldu. Biz yazları Kuşadası'nda yaşıyoruz. Türkiye'ye geliyoruz tatil için. E, iki senedir buradayız. Ondan önce Ayvalık'a gidiyorduk. Öncelikle yol durumundan biraz bahsedeceğim. Bu arada çok fazla yazan oldu. Abla vardı mı? İşte nasıl geçti? İyi misiniz? Hoş musunuz diye hepinize çok teşekkür ederim. Yani beni tanımayan, hiç hayatlarında bir kere bile görmemiş insanların bu kadar sevmeleri, düşünmeleri gerçekten beni çok mutlu ediyor. Öncelikle bunun için teşekkür etmek istiyorum hepinize ayrı ayrı. Ee, yol durumuna gelince, yolda hiçbir sıkıntı yoktu. Yani soruyorsunuz, e, herhalde gelmek isteyenler var, yola çıkacaklar var, o yüzden soruyorsunuz. Biz Yunanistan üzeri geldik. E, son anda yolumuzu değiştirdik. Yani oradan gelmeye karar verdik. Makedonya ve Yunanistan üzerinden. E, Sırp gümrüğünde falan on kişi falan vardı önümüzde herhalde. Ama Türk gümrüğünde kimse yoktu. üç kişi falan vardı. Biz dördüncüydük, geçtik, hiç beklemedik ama Ee, Sırbistan üzerinden, yani diğer Bulgaristan'a doğru giden yoldan giden arkadaşlarımız var. Onlar on iki on üç saat beklemişler. Zor geçmiş yani. O yüzden daha çıkmayanlar varsa uyarayım. Yunanistan üzerinden gelirseniz, özellikle Ege'ye doğru gelecekseniz zaten oradan gitmek daha mantıklı. Ee, boş gümrükler ama diğer taraf dolu dediğim gibi. Sonra ben niye, <laughs> dün niye perişandım ondan bahsedeceğim. Ben buraya gelmeden her şeyi hazırladım. Havuzu temizleyecekleri, işte ev çünkü bir senedir kapalı kaldığı için hani e, gerçi kışın geldik ama birkaç aydır kapalı, çok kirli olacağını biliyordum. Bir de tabii burası ormanın içinde, çok böyle börtü böcek vesaire. E, o yüzden ben her şeyi hazırlamıştım. Havuz için temizlik, işte bahçe temizliği, çünkü geldiğimizde otlar adam boyu oluyor. E, ve ev temizliği için. Hatta gümrüğü geçerken de yazıştım temizlikçi bayanla falan. Hiçbir sorun yoktu anlayacağınız. Ee, ertesi gün sabah dokuzda gelecek. Gecenin on ikisinde, hatta on iki geçiyordu, bana mesaj attı ben gelemiyorum diye. Benim başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Evde her taraf böyle küçük böcekler, örümcek, sinek yani. Böyle bir düşündüm, oturdum ne yapacağım diye. Sonra birkaç yeri aramaya başladım. Ee, hatta birkaç yeri Kuşadası'nda aramadığım yer kalmadı. Ee, ya sezon diye çok fazla para çekiyorlar, e, parayı beğenmiyorlar. Ben ablayla beş yüz elliye falan anlaşmıştım. İki abla gelecekti. Hadi vereyim altı yüz vereyim, altı yüz elli vereyim yani bu temizlik bin liralar, bin iki yüz, bin üç yüz liralar. Bir de halı yok, halı silme yok, koltuk silme yok. Sadece ev işte silip süpürülecek, toz alınacak, banyolar, camlar. O kadar. Bahçe içinde ayrı biri gelecekti zaten. Ee, Bir de işin kötü tarafı, hadi vereyim o parayı ama bir hafta sonraya gün veriyorlar. Üç gün sonraya gün veriyorlar falan. Bana hemen lazım. Ben de dedim ki Levent biz birlikte temizleriz bu evi. Öyle bir girdik. Tam yirmi dört saatte bitti işimiz. Hani üç dört saatlik iş belki ama yirmi dört saatte bittik ama ben de bittim. Hala zaten yüzümden anlaşılıyordur. Hala süslenme makyaj faslına geçemedik. Gel oğluşum. Ee, akşam işte gittik bir yemek yedik ama ben yürüyemiyordum artık. Belim falan ağrıyordu. Levent keza öyle. Levent hala uğraşıyor zavallı.
Biz şu anda havuzu dolduruyor.
Evet, şu anda havuzu dolduruyorlar. O yüzden dün bensiz bir vlogtu. Yani şu halim çok kötü. Bundan kat kat kötüydüm, öyle söyleyeyim. Koca evi tek başıma temizledim. Yani Levent de yardım etti tabii. Cam, çerçeve, işte tabii yani eve geliyorsunuz, banyolar, arı kovan yapmış cama, onunla uğraştım. Baya kötüydü. Mutfak içleri beni çok oyaladı. Çok sürdü yani. Ee, bayağı zordu ama çok şükür bitti. Bahçeyi de Levent yaptı. Havuzu geldiler sağ olsunlar. Dün zaten çektim vlogda. Ee, temizlediler, ders sürdüler. Şimdi de e, tanker geldi, havuzu dolduruyor. Artık tatilimiz başlayacak ama.
Kanka gitti.
Evet, bir daha su almaya gitti anneciğim. Bir, bir, bir tanker yetmedi. Ee, aşağıda yeri varmış, su alıp gelecek, tamam mı?
Nereden su almaya gitti? Ama nereye koyuyor suyu?
O kasası var ya, tankerde su dolu. Yani bitti de biz de bittik. Yani bu yorgunluk e, ne kadar sonra geçer bilmiyorum. Çok yorgunum. Yarın da e, bir planımız vardı. Salda Gölü'ne gidecektik. Bilmiyorum gider miyiz ama yüzde doksan gideriz herhalde. Bütün işler bitti. Ama ben de bittim. Yani çok yorgunum. O yüzden e, bir de küçük bir sitem edeceğim. Yani Türkiye'de Türkiye'ye geldik, lütfen videoların altına yok euro on oldu gelirsiniz tabii falan filan yazmayın. Vallahi engellerim. Bir de yani benden zılgıtı yersiniz. Euro iki iken de ben geliyordum. Ee, on beş senedir ben geliyorum. Her tatil geliyorum. Ben de biliyorum dünyanın çeşitli yerlerine gitmeyi ama ben memleketime geliyorum. Bu euroyu burada harcıyorum. Ama üç ama beş, yani euronun çıkma sebebi <laughs> ben değilim. Hiçbir gurbetçi değil. Ee, onu artık kimse sebebi onunla görüşeceksiniz arkadaşlar. Böyle yorumlar yazmayın. Bir de işte Türkiye batıyor, açız, gidiyoruz, geliyoruz. Ee, yemezler yani. Kaç kişiyi aradım. iki saat, üç saat gel diye yalvardım. altı yüz lira parayı beğenmediler. Yok dediler, bin, bin T L'den aşağıda gelmem. Hollanda'da kimse iki üç saatte bin T L kazanmıyor yani. Bilmiyorum. Ha, bana deyin ki biz iş beğenmiyoruz. İşte para beğenmiyoruz. O yüzden çalışmıyoruz. O yüzden böyleyiz ama şöyleyiz ama şöyleyiz. Ama yani yok battık gittik yazmayın, artık gına geldi bana. O yüzden en az yirmi kişiyi aramışımdır. Abartmıyorum yani, en az yirmi kişi aramışımdır. Hepsinin bir bahanesi vardı. O yüzden e, şimdiden uyarayım. Rica ediyorum.
Ve havuzumuz doluyor. <laughs> Baba da aşağıda artık keyfini sürer. Çocuklar da güzel güzel yüzer. Böylelikle tatil başlar. Çocukların suya girme çabası buz gibi sanırım. Yeni doldukları için. Yetmedi bu arada, bir tane daha geliyor tanker. <laughs> Eve girer de Poyraz'ı bilemiyorum. Soğuk moğuk demeden girmişler bunlar. Bakayım, bakayım.
Ben gireceğim.
Bakayım. Allah Allah, girmiş bak bak bak. Soğuk moğuk demeden girmişler.
Oraya gireceğim.
Hadi gir.
Buz gibi.
Ne yapayım?
Buz gibiydi. Buz gibiydi. Bak bir tane. Dalayım mı arkadaşlar? Dalmayı iyi öğrendim artık.
Hadi dal bakalım. Bakayım.
Demin çok iyi yaptım.
Huu, aferin, atlamayı öğrenmiş bu da.
Biliyorum. Demin çok iyi yapmıştım.
Gördüm ben demin yukarıdan seni. Wow.
Anne gözlüğümü istiyorum.
Efe.
Ayaklarım da yere değiyor var mı?
Artık boyun uzamış da o yüzden.
Tam tam çok azıcık değiyor.
Dondun mu?
Aa, harbiden soğukmuş ha.
Buz gibi. Bunlar nasıl giriyorlar? Su açık, su açık.
Suyu kapat Poyraz.
Bunlar nasıl giriyorlar bilmiyorum. Buz gibi ya. Ben giremem herhalde. Benim ee, birazcık daha ısınmam lazım.
Ben yüzümü batıyor.
<laughs> Havuza girdiler, acıktılar çocuklar.
Yalan. Şaka şaka.
Daha alışveriş etmedik. Hala karavandan kalanları yiyoruz. Artık bugün etmemiz lazım. Afiyet olsun. Efe.
Merhaba.
Nereye geldin sen Poyraz?
Yemek.
Poyraz yemek yemeye geldi. Ne yiyeceğiz? Kokoreç yiyeceğiz. Fiyatları göstereyim. Çok yaşa anneciğim. Çorba da varmış burada. Gösterebilir miyim Poyraz fiyatları? Sadece midye dolmayı yapmıyorlarmış henüz. E, deniz salyasından dolayı.
Niye? Niye?
Gelmemiş daha anneciğim.
Niye gelmedi?
Daha toplamamışlar.
Neden? Ha?
O zaman mangalı almayayım boşuna.
Nereye geldik biz? Yemek yemeye geldik.
Dedim ya. Dedik ya.
Şimdi de alışveriş edeceğiz. Ondan sonra
Hayır, şu anda değil.
markete gideceğiz. İlk alışverişimizi edeceğiz.
Markete mi?
Daha hiç alışveriş etmedik. Evi doldurmamız lazım. Bir de yarın e, gidiyoruz. Onun için de ne istiyorsun?
Alışveriş
Ne almak istiyorsun?
alışverişte oyuncak ve bir abur cubur.
Peki. Oyuncak ve markete geldik.
Abur cubur.
Çocuklar habire abur cubur alıyorlar. <laughs> Niğde gazozu tabii ki. Şöyle koyalım onu. Başka neler var? Bakalım. Benim pek aram yok böyle şeylerle ama İzmir bombası varmış. Şundan alalım bir tane denemek için.
Çekirdek alayım mı?
Al aşkım, ne istiyorsan al.
Mahlepli tuzlu kurabiye. On kurabiyesi. Bunu da alalım, kampta yeriz. Poyraz'a meyve suyu alalım şuradan, kayısı, şeftali. Şunları seviyordu. İçer kampta.
Şeftali sevmiyorum.
Meyve suyu.
İşte Orhan da severim. Ama, ama şunların ikisini bak.
Kirazlısı varmış. Sever misin? Kirazlısını sever misin?
Olur. Bak şunu sevmiyorum şunu.
Şuradaki. Tam bundan almadım zaten. Ice tea de aldık. Hadi bakalım.
Bir tane.
Alışverişi eve bıraktık. Çocuklar bir şeyler aldılar şimdi. Eve doğru gidiyoruz.
Kolay gelsin baba. Eyvallah. Afiyet olsun. Sağ ol.
Günü midye ile kapatıyoruz.
Tamam babam. Tamam.
Yalnız çok iyi midye. Günü midye ile kapatıyoruz.
Valla.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Ayakta uyuyor Poyraz. <laughs>